Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün gene çok kolay, çok pratik şalgam suyuyla birlikte kuskus salatası yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı şalgam suyum var. Aslında iki bardak kullanacağım. Bir su bardağı kuskusum var. Onu da iki bardak kullanacağım. Birini gösteriyorum. Ve de işte yeşillikler var arkadaşlar. Taze soğan, kırmızı soğan, maydanoz, dereotu, kırmızı kapya biber. Bir kasede haşlanmış mısırım var. Biraz da kornişon turşum var arkadaşlar. Bunun yanı sıra işte zeytinyağı, ondan sonra nar ekşisi, limon, baharatları kullanacağım arkadaşlar. Bunları zaten aşama aşama göstereceğim. İlk etapta bir kuskusumuzu haşlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tenceremi ocağıma aldım. Bir su bardağı şalgam suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci su bardağını koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de bir su bardağı su koyuyorum. Normal su arkadaşlar. Onu da koyuyorum şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağımızın altını açalım. Hemen bunlar birazcık suyumuz ısınsın. Kaynamaya başlasın. Sonra tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar şalgamlı suyum kaynadı. Artık kuskus makarnamı dökebilirim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İki bardak koyacağım. Bir bardak daha ayarlayayım. Arkadaşlar ikinci bardağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırayım bakalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onlar biraz sonra büyük büyük olur. Kuskusumuz pişsin arkadaşlar. O arada ben e, yeşilliklerimi doğrayayım. Bir onları da göstereyim arkadaşlarım şöyle. Şuradakileri doğrayacağım. Konuşan e, salatalığımdan biberimi doğrayacağım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi kuskusumuz pişmek üzere. Şöyle suyunu çekti gördüğünüz gibi. Zaten çok fazla su koymadım. Hani süzmeyeyim, e, vitamin içerisinde olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Bugün de böyle bir şalgam suyuyla birlikte kuskus salatası yapalım dedik. İnşallah sizler için güzel paylaşım olur. Tekrar devam edeceğiz. Şimdi ocağımın altını artık kapatacağım. Birazcık dinlensin. Tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlarım şöyle kuskusumuz oldu. Biraz kapağını kapattım. Birazcık dinlendi, kabardı. Şimdi artık şu kasem için alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şimdi doğramış olduğum yeşilliklerimi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mutfağı mis gibi kokular sardı. Yeşillikler çok güzel kokuyor. Dereotu, taze soğan, maydanoz, kırmızı soğan. Bu şekilde arkadaşlar. Ve de haşlanmış mısırımı koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlarım şöyle salatamı karıştırdım gördüğünüz gibi. Kuskus salatamız şalgamlı. Şimdi artık servis tabağına alacağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik şalgam suyuyla birlikte güzel bir kuskus salatası yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.